Meryem! Meryem! Meryem, nereye geldik? Burası neresi? Şekerci, gel koş bakalım, şekerlere bakalım. Meryem'in en sevdiği yere geldik. Aa Meryem, bak burada paketli oyuncaklar varmış. Daha sen bunların isimlerini bana söyler misin? Bu hangi karakter?
Bu Darth neydi? Darth Vader galiba.
Evet.
Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika.
Siyah, Venom.
Evet.
Baş Venom bu. Neydi?
Nasıl yani? Bunu bilmiyor musun? Senin en sevdiğin karakter.
Kimdi ya? Ninja Kaplumbağa.
Evet, Ninja Kaplumbağalar.
Batman.
Bunları set halinde yapmışlar. İçine Haribo, Topi Top, şemsiye, çikolata koymuşlar arkadaşlar. Hediye paketi olarak yapmışlar. Çok güzel. Burada da kızlara göresi varmış. İnikolu.
Jelibon alacak
Çok güzelmiş. Böyle aslında alıp götürmek lazım arkadaşlara. Efendim Meryem, ne oldu?
Bana bekliyor.
Ne Meryem, bak burada rengarenk inikolu şekerlikler varmış. Paket yapmışlar. Düdüklü şeker varmış içinde, tarak varmış. Ozmo çikolata varmış. Ozmo değil bu, lol çikolata. Ozmo kornet gibi. Burada da Barbie bebekli varmış.
Alacak mıyız peki?
Aa, bu neymiş Meryem?
Anne.
Efendim efendim.
Anne
Eldiven mi?
Evet.
Gel bak burada ne varmış. Burada telefonlu şekerler. Burada aa klozet şeker varmış. Meryem bak, klozet şeker.
En sevdiğim.
En sevdiğin. Bak yumurtalar varmış. Horozlar varmış. Aa, lol top var Meryem.
Lol bebeği var bak. Lol bebeği.
Çok güzel. Bak lollu kornet varmış.
Hayır.
Alalım mı?
Hayır. Anne.
Ne efendim Taha?
Abur cubura jelibon alacak mıyız?
Jelibon alacağız ama önce buradaki güzel yiyecekleri tanıtalım. Meryem.
Arkadaşlar burada Bakın.
Meryem.
Yukarı bakın, Haribo var.
Haribo ayıcık varmış çocuklar.
Bakın Ne?
Bu neymiş daha, bir dakika. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Slime.
Bu slime şeker mi? Yeniliyor mu?
Yok, yeniliyor.
Hayır, sadece slime'mış.
Arkadaşlar
Burada da bir tane klozet şeker varmış çocuklar. Bu slime mi oluyor bu da? Evet, bu da slime'mış çocuklar. Meryem, elindeki ne? Görebilir miyim?
Timsah.
Nasıl yapılıyor timsah? Evet, harikaymış. Bu şekerlerden alalım mı? Aa, bu ne? Bunu ilk defa gördüm. Kaka mı bu?
Evet, kaka.
Kaka şeker çok ayıp bence. Başka ne varmış Meryem? Bence bak bu hediye paketlerinden bir tane alalım.
Aa, ben
Aa, gel bak burada da varmış Meryem. Kocaman şekerler varmış. İnikolu, arabalı.
Anne, Lazım.
Efendim. Eldiven mi?
Evet.
Eldiveni ne yapacaksın? Şeker mi dolduracaksın? Bak lollu bu da. Acaba bunun içinde ne varmış?
Taha bu ne? Pullar var bunun içinde. Bu ne işe yarıyor Taha? Bana söyler misin? Meryem hayır. Eldiven olmadan almıyoruz kızım.
Ben de bilmiyorum bunu.
Tamam gelin bakalım başka neler varmış. Rengarenk şekerler varmış, çikolatalar varmış. Tamam eldiven takalım sana. Bence bak sana bu şekerlerden alayım mı? Bak çok güzelmiş bu şekerler. Ay Meryem bu şekerlerin içinde çıldırdı arkadaşlar. O kadar güzel şekerler, haribolar var ki. Tamam eldiven takalım hadi gel. Neyle istiyorsunuz?
Alacak mıyız? Eldiven. Eldiven kutu.
Bak abla kutu verdi. İçinde de eldiven varmış. Takalım bakalım. Yok bir tane yeter.
Bir tane eldiven lazım.
Tamam sen de mi istiyorsun?
Bana eldiven lazım.
Tamam abisi o da eldiven ver ablası. Tamam kutuyu da ver, kutuyu da ver ablası. Birlikte istedikleri şekerleri alsınlar. Meryem. Ha, ne alacaksın? Önce bak böyle gezip karar verelim. Tamam mı? Çünkü hepsini gezdik baktık. Ben en çok bu paketlerdeki şekerleri beğendim.
Anne.
Efendim. Tacım. Neymiş bu?
Yılan. Bakın.
Yılan mı? Bakayım bir tane uzat bakayım. Bayağı da uzunmuş. Tamam kutuya koyalım. Meryem yanlış yapıyorsun. Tamam al, eldiven takmadan olmaz. Bir tane aldın mı? Ha eldivenle elinle alman lazım kızı.
Başka bir tane bundan.
Tamam kapatıyoruz.
Neymiş?
Gel Meryem senin sevdiklerin bu tarafta. Onları sen sevmezsin.
Bastı bastı.
Bak sen bunları seversin.
Anne bir tane
Bak bu neyliymiş? Bu dinozorluymuş. Aa dil varmış. Meryem dil ister misin?
dil alıyorum ben. Ben alıyorum artık.
Dil varmış. Tamam Taha abisi dil alsın. Bak burada üzüm varmış. Ama elinle değil. Sen eldivenin hangi elindeyse eldivenle alman lazım. Tamam Meryem de bir dil aldı arkadaşlar. Efendim Taha.
Bundan alıyorum.
Tamam Taha. Meryem bir dur. Meryem hayır bir dakika. O ne? Sen ondan yemezsin. Yersen eldivenli elini kızım. Tamam mı? Aferin kızıma. Gel bak burada da tırtır varmış. Tırtır da almak ister misin?
Anne bak.
Ne aldın Taha sen?
Ben bir tane bundan aldım. Bir tane bundan alabilir miyim?
Evet. Alabilirsin. Ama sen bundan 2-3 tane almışsın.
Aa, 2-3 tane nasıl gelmiş?
Evet 2-3 tane gelmiş. Bir tane al. Meryem elinle değil kızım. Ablalar kızıyor.
Aldım.
Tamam yeter bu kadar. Hadi gidelim. Meryem gel böyle dönelim.
Bir tane şundan alıyorum.
Aman pardon. Aldı Meryem ondan. Tamam sen de al bir tane ondan daha. Meryem başka ne varmış? Gel bak burada daha güzel şeyler varmış. Gel. Bak burada büyük kola varmış. Bir tane büyük kola alalım.
Büyük kola al bir tane.
Ama ben kemik alıyorum.
Tamam. Evet, o büyük koyduk. Kapatalım. Yeter bir tane. Bir de bir tane daha bir şey alalım. Böyle en ilginç olanından alalım Meryem.
Bundan da var.
Bir dakika, o neymiş?
Şirinler.
Şirinler varmış. Bir tane de şirin alalım.
Şirin.
Tamam, koyalım ama bak kapatalım. Bir tane en ilginç olanını alalım gidelim. Gel bakalım, arayalım, bulalım bir tane.
Anne şey de var.
Neyli varmış? Neyli? Hayır bak, burada timsah var ama timsah değil. Bu da kemik. Aa, çilek var Meryem. Senin en sevdiğinden.
Anne ben de çilek alıyorum.
Meryem, eldivenli elinle kızım.
Çilek aldım.
Evet, koy kutuna. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar, çocuklar.
Bir tane çilek var burada da.
Hayır, bu çilek daha güzel. Tamam hadi.
Hayır bu çilek de.
Tamam, onu da al gidelim.
Şey, tuvalet şeker de var.
Hadi. Tamam, tuvalet şekeri de bir daha gelişimizde alırız. Tahacığım, Meryemciğim, videomuzun sonuna geldik. Ne diyoruz?
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Meryem sen ne?